Herkese merhaba, ben Şakire Nur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir video çekiyorum. Bunu e, bayağıdır böyle tasarlıyordum kafamda ama bir türlü böyle icraata geçememiştim. E, neymiş bakalım bu fikir? Beraber izleyelim ve görelim. Evet, girişte de söylediğim gibi değişik bir fikirle karşınızdayım. Ee, ben e, bir iki üç video önce nasıl zayıfladığımla ilgili bir video çekmiştim. Ama o e, güncelliğini yitirdi. <laughs> Çünkü ben kilo almaya başladım hızla. Ve e, şimdi o performansımı da bil-, bildiğim için, hani o kilo verdiğim süreçleri bildiğim için e, şu an çok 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 üzgünüm ve e, böyle bir an önce hızlı hızlı kiloyu vermeye çalıştıkça daha fazla kilo almaya başladım. Ee, dedim ki tamam, evet bu sefer süper bir detoksla giriyorum falan dedim. İkinci gün tekrar bozdum ama şimdi sizin karşınızda e, bir size bir söz vererek bir iddiaya giriyorum ve e, sizin de benimle iddiaya girmenizi istiyorum. bir Haziran günü ben e, eskiden giydiğim bir elbise şu an az önce denedim. Böyle yani şuramdan böyle geçti. Sonrası daha olmadı. Ee, onun içine girmiş bir şekilde size tekrar bir Haziran'da video çekeceğim. Ee, şimdi hemen o elbiseyi bir göre- görelim. Elbise bu. Burada tam gözükmüyor sanırım. Şöyle yakası açık. Ee, dizüstü böyle e, kumaşı efil efil tiril tiril bir elbise. E, bu kırk altı beden yazıyor ama kırk dört beden uyumlu. Zaten aldığım yerde de söylemişlerdi bana. kırk altı olması imkanı yok. Çünkü ben kırk sekiz bedenim ve şu an içine giremedim. E, bunu ben e, nişan alışverişimde üzerimdeydi. Ve hani gayet rahat İzmir sokaklarında dolaşmıştım. E, şimdi tekrar olmayınca çok üzüldüm. Evet. Yeni challenge'ımız bu. bir Haziran'da bu kıyafetle size video çekiyor olacağım. Siz de var mısınız? Tartı fotoğrafı istiyorum. Tartı fotoğrafını da bana Instagram üzerinden, e, zaten Instagram adresim e, var kutucukta ama şimdi buralara bir yerlere ben onu koyarım. E, beni takibe alın. Zaten takipteyseniz de bana direct'ten şu anki güncel kilonuzu atın. Ben not alayım size ve bir Haziran'daki tekrar kilonuzu da yazın. İçinizde en fazla kilo verene ben de ufak bir ödülüm olacak. O ödülü de bir sonraki videolarımda sizlerle paylaşırım.
Ee, umarım güzel kilolar veririz. Şimdi e, ben bu süreç içerisinde nasıl besleneceğim ve nasıl yaşayacağım, On, onunla ilgili biraz ufak size bilgiler vereyim. Ben bu süreç içerisinde nasıl besleneceğim? E, bugün ayın kaçı olduğunu unuttum. on sekiz mi? Hemen bakıp geliyorum. Evet, bugün ayın on dokuzuymuş. E, on gün buradan bir ay kırk günümüz var. E, kırk gün içerisinde e, ben nasıl besleneceğim? E, Snapchat'ten de beni takip ederseniz aşağı yukarı orada yediklerimi paylaşıyorum. Alışverişlerimi de paylaşıyorum bu arada. E, sabah benim günlük rutin kahvaltımı yapacağım her zamanki gibi. E, bu arada benim günde üç dilim e, kepek ekmeği hakkım var. Kepek, yani tam buğday olur, kepek ekmeği olur. E, üç dilim bu ekmeğin bazen iki dilimini tost olarak kullanıyorum. E, bazen o bir dilimini işte öğle yemeğine koyuyorum. Akşam kesinlikle ekmek yemiyorum. E, üç öğüne böleceğim yemeklerimi ve ara öğünlerim olacak. Ara öğünlerinde e, mesela çiğ, e, e, çiğ kuru yemişler tüketebilirsiniz. Mesela çiğ badem tüketiyorum ben genelde. E, ya da bir av-, avucunuzun içine sığacak kadar bir e, meyve porsiyonu yapabilirsiniz. E, çok fazla muz, incir, üzüm tüketmemeye çalışın bu, bu aralarda. E, kuru kayısı olabilir, mesela gün kurusu olabilir. Ben e, özellikle diyete girdiğimde böyle bir iki üç hafta sonra bağırsaklarımda problem yaşıyorum. E, o yüzden de e, gün kurusu diyorlar. Bu kayısının daha hani güneşte kurutulmuşu, biraz daha koyu renklisi. O gerçekten onu içiyorum, üstüne su içiyorum. Biraz bana faydalı oluyor. Siz de eğer öyle bir sorun yaşarsanız bunu deneyin. E, sonra e, doğal olarak hamur işlerinden uzak duracağız. Beyaz ekmekten, işte beyaz undan yani uzak durmaya çalışacağız. Şekeri, e, ben bu kırk gün içerisinde şekeri dokunmamaya çalışacağım, meyve hariç. E, zaten şekeri kestiğinizde bu karataya çok sinir ol-, oluyor çoğu insan ama gerçekten dehşet kilo veriyorsunuz. Gerçekten şeker, e, vücudun illaki ihtiyacı vardır, bu konuda profesyonel değilim bilmiyorum ama şekeri kestiğinizde güzel <laughs> kilo veriyorsunuz, onu biliyorum. E, şekerden uzak durmaya çalışacağım. Meyveden almaya çalışacağım. Akşam, e, altıdan sonra kesinlikle katı hiçbir şey yemeyin. Çok acıkırsanız süt için, yoğurt yiyin birkaç kaşık. E, bu şekilde bunu ve bol bol su için. Yani üç litreye yakın su içmeye çalışın. Yaz geliyor zaten, onu terle bir şekilde atıyoruz. Su, bol bol su için. Hmm, ve benim imkanım olduğu için şu an spor salonuna gidiyorum. Orada havuz, e, imkanım var. Havuz, sauna, işte, e, onları kullanacağım. Buna ek olarak da yürüyeceğim. Hiç, e, imkanı olmayanlar da yürüsün. Arkadaşlar ki ben yani kilomu yürüyerek vermiştim bundan öncekileri. E, Günde en az kırk beş dakika yürümeye çalışın. Bir gün kendinize tatil verebilirsiniz. Başka söylemek istediğim, yürüyüşü aksatmayın, sporu aksatmayın. Ben de bu süreçleri, e, sporumu, işte, e, beslenmemi Instagram'dan ve Snapchat'ten sizlerle zaten paylaşıyor olacağım. Ha, sabah ılık su, uyandığınızda aç karnınıza ılık suya, e, limon sıkıp içebilirsiniz. O da gerçekten metabolizmayı hızlandırıyor. E, öğünlerinizi atlamayın. E, kesinlikle bırakmayın öğünlerinizi. E, sonra çünkü bir sonraki öğünde fazla yersiniz. Söylemek istediklerim bu kadar. Aklıma gelen olursa aşağıda siz bana yorum bırakırsınız. Ben onları cevaplarım. Ee, şimdilik bu kadar. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar. Tamam, hadi ben gidiyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenin. Çok mutlu olurum. Bir de e, ilk defa izliyorsanız da abone olun. Başka da bir şey istemiyorum. Görüşmek üzere. Herkese merhaba. Bugün e, ben herkese tek tek not alacağım. Alacağım. <laughs> Ben ya, konuşamıyorum.